Merhaba arkadaşlar, Geometrinin Şifresi YouTube kanalına hoş geldiniz. Eşliğin sonuçlarını anlatmaya devam ediyoruz. Bu videomuzla birlikte eşliğin sonuçlarını bitiriyoruz. Bu kısımda eşlik ikizkenar üçgen ilişkisinden bahsedeceğiz. Yani eşliğin ikizkenar üçgen üzerindeki sonuçlarını masaya yatıracağız. Eşlik ve sonuçları hastasıyım. Buyurun başlayalım. Bakın bu sarı doğru parçalarının iki tane görevi vardı ama soldaki hem açıortay hem yükseklik, ortadaki hem kenar ortay hem yükseklik, sağdaki de hem açıortay hem kenar ortay. İşte böyle iki göreve sahip olan bir doğru parçası görüyorsanız hiç düşünmeden bu doğru parçasını içine alan üçgenin kesinlikle bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani her üç şekilde de görmüş olduğunuz büyük üçgenler kırmızı noktaları tepe olarak kabul eden birer ikizkenar üçgendir. Peki neden hocam dediğinizi duyar gibiyim. Hemen tek tek göstereyim arkadaşlar. Ben bu noktalı açılara alfa alfa diyeceğim. Bu açı 90 ise şurası da 90 değil mi? Soldaki üçgene bakalım. 90 alfa beta. Sağdaki üçgene bakıyorum. 90 alfa mecburen beta. Bakın büyük üçgenin iki tane açısı eşit çıktığından bu üçgen ister istemez ikizkenar üçgen olur. Peki bitti mi? Daha bitmedi. Soldaki üçgene bakıyorum. Alfa denden beta. Sağdaki üçgene bakıyorum. Alfa denden beta. Yani bu üçgenler açı kenar açı eşlik kriteri gereğince eştir. O halde ne diyeceğiz? Soldaki üçgende alfanın karşısında kenar çizgili kenarsa sağdaki üçgende de alfanın karşısında kenar çizgili kenar olmalı. Gelelim ortadaki şekle. Bu açı 90 derece değil mi? Ben yüksekliği yılan diyeceğim. Soldaki üçgene bakıyorum. Yılanlı kenar 90 derece çizgili kenar. Sağdaki üçgene bakıyorum. Yılanlı kenar 90 derece çizgili kenar. Yani bu üçgenler kenar açı kenar eşlik kriteri gereğince eştir. O halde soldaki üçgende 90'ın karşısında denden mi var? Sağdaki üçgende de öyle olmalı. Soldaki üçgende çizgili kenarın karşısında noktalı açı mı var? Sağdaki üçgende de öyle olmalı. Üçüncü şekil diğerleri gibi naif değil maalesef. Yani ben bu üçgenlerin hemen eş olduğunu söyleyemiyorum. Çünkü hiçbir eşlik kriterine uymuyor ki. Kenar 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 kenara uyuyor mu? Hayır. Kenar açı kenara uyuyor mu? Hayır. Açı kenar açıya uyuyor mu? Hayır. O halde başka çareler aramamız lazım. Bakın burada bir tane orta nokta var. Hocam onu görürsen otu çiz. Manyaksınız arkadaşlar. Hemen bu orta noktadan şu kenara bir paralel çizelim. Bakın çizmiş olduğum paralel bir orta taban olduğundan bu kenarı iki eşit parça ayırmak zorunda. Aa, elimizde bir açıortay bir de paralelliğimiz var. Hep ne diyorum? Açıortay ve paralelliği bir arada görüyorsanız gidin ikizkenar üçgen arayın. Eğer açıları taşırsanız gizli olan ikizkenar üçgeni deşifre edersiniz. Bakın burada bir tane Z kuralı var, görüyorsunuz değil mi? Bu Z kuralı yardımıyla bu noktalı açıyı buraya taşırsam bu üçgenin iki tane açısı eşit olduğundan ikizkenar üçgen olur. Yani burası A ise şurası da A. Bakın orta taban A olduğuna göre büyük taban 2A'dır.
A, 2A, 2A. Yani büyük üçgen bir ikizkenar üçgen olur. Peki bitti mi? Daha bitmedi. Bakın burası A, şurası A, burası da A. Muhteşem üçlüden dolayı burası 90 derece olur. Yapmış olduğum ispatlardan sonra gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık. Bu dört maddeden iki tanesi verilmişse diğer ikisi de olmak zorundadır. Hatta yazalım arkadaşlar. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık. Aa, yaki oldu, ne kadar tatlı. Tıpkı benim gibi. İşte arkadaşlar yaki kelimesindeki iki harfi görüyorsan diğer iki harfi de senin gösterip yakiyi tamamlaman gerekir. Hemen örneklere geçelim arkadaşlar. Bakın birinci örnekte iki tane ikizkenar üçgen var. Ama yaptınız hocam, bir tane ikizkenar üçgen var. O da bu sarı üçgen. Acele etmeyin arkadaşlar. En büyük üçgene bakın. Dikkat ederseniz AD doğru parçasının iki tane görevi var değil mi? Hem yükseklik hem kenar ortay. Az önce ne dedik? İki tane göreve sahip olan bir doğru parçasını içine alan bir üçgen kesinlikle bir ikizkenar üçgendir. Bu durumda ABC üçgeni bir ikizkenar üçgen olur. Ya da şöyle düşünelim. Yaki kelimesindeki iki harf verilmiş değil mi? Evet. Bakın Y harfi ile K harfi, yani yükseklik ile kenar ortay verilmiş. O halde diğer iki harf olan A ve İ harfleri, yani açıortay ve ikizkenarlıkta olmak zorunda. Gördünüz mü? Bir tane daha ikizkenar üçgenimiz oldu. Hadi bu ikizkenar üçgenlerin taban açılarını çalışalım. Şimdi bu açı 110 derece olduğuna göre burası 70 derece olur. Taban açıları eşit olduğundan burası da 70 derece. 70, 70 ise şurası 40 derece olur. Dolayısıyla burası da 40 derece. Bu açı 90 derece olduğuna göre 40 ile alfanın toplamı da 90 derece olmak zorunda. Buradan alfa 50 derece olur. Geldik ikinci örneğe arkadaşlar. Bakın burada dikkat çeken bir eşitlik var. Biliyorum böyle aykırı eşitlikler biraz can sıkıyor ama yapacağımız bir takım işlemlerle bu dendenlerden bir tanesini diğerinin yanına taşıyabiliriz. Peki nasıl taşıyacağız hocam? Bakın burada bir tane yaki var, görüyorsunuz değil mi? Açıortayımız var mı? Var. Yüksekliğimiz var mı? O da var. Yani yakideki iki madde verilmiş. O halde diğer iki madde de olmak zorunda. Kenar ortay ve ikizkenarlık da olmak zorunda. Bakın ben bu dendeni buraya taşırsam bu üçgende bir ikizkenar üçgen olmuş olur. Hadi bu ikizkenar üçgenlerin taban açılarını çalışalım. Bu açı alfa ise şu da alfa. Hep ne diyorum? Bir üçgenin iki tane iç açısını görüyorsan iki iç bir dışı yapıştır. İki iç bir dıştan şu açı ne olur arkadaşlar? 2 alfa. Dolayısıyla bu açı da 2 alfa olur. Halen alfayı bulamadık. Demek ki kullanmadığımız bir bilgi var arkadaşlar. Aa evet, bakın AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşitmiş. Bu durumda en büyük üçgende bir ikizkenar üçgen olmuş olur.
Unutmayın arkadaşlar, eğer bir soruda takılmışsanız kullanmadığınız bir bilgi vardır. Hep ne diyorum? Geometri görme işi değil, bilgileri kullanabilme sanatıdır. Hadi en büyük üçgenin ikizkenarlığını kullanalım. Şu açı 2 alfa olduğundan bakın şu açının tamamı da 2 alfa olur. Bakın bu açıları toplarsam 2 alfa, 4 alfa, şurası da alfaydı değil mi? Oldu 5 alfa eşittir 180 derece. Her iki tarafı 5'e böldüğümde alfa 36 derece olur. Üçüncü örnek, bakın burada yine aykırı bir eşitlik var. O halde ne yapıp ne edip bu çizgilerden birini diğerinin yanına taşımamız lazım. Bir önceki örnekte herhangi bir ek çizim yapmadan bu taşımayı yapmıştık değil mi? Ama burada bir ek çizim yapmamız lazım arkadaşlar. O zaman hocam bunu çizelim. Ya şimdi bunu çizmekle başın göğe erdi mi? Eline bir şey geçti mi? Yani özel bir durum oluştu mu? Hocam özel durum derken yani orta taban muhteşem üçlü ya da yaki oluştu mu? Hayır. O halde niye bunu çiziyorsun kardeşim? Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Eğer bir ek çizim yaptığınızda orta taban muhteşem üçlü ya da yaki oluşmuyorsa boş yapmışsınız demektir. Yani ek çizimleri bu saydığım 3 şeyden birini oluşturacak şekilde yapın. Anlaştık mı? Ha, buradaki 90 derece tam orta noktanın karşısına verilmiş olsaydı bu yaptığınız iş görebilirdi. Çünkü muhteşem üçlü oluşurdu. Ya da bu 90 derece hiç verilmemiş olsaydı, elinizde sadece bir orta nokta olsaydı bu orta noktadan bir paralel çizip orta taban oluşturmanız iş görebilirdi. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki orta nokta hemen dik açının dibinde verilmiş. İşte böyle durumlarda yaki oluşturun, yani ikizkenar üçgen oluşturun. Çünkü görmüş olduğunuz bu doğru parçasının bakın iki tane görevi var. Hem yükseklik hem de kenar ortay. Böyle doğru parçalarını içine alan üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu biliyorsunuz değil mi? Peki hocam o ikizkenar üçgeni nasıl oluşturacağız? Yaki şeklini gözünüzün önüne getirin. Orada ikizkenarlar yüksekliğin kollarındaydı değil mi? Bakın burada yüksekliğin bir kolu çizilmiş görüyorsunuz değil mi? Ben diğer kolunu da çizersem bu kollar ikizkenar olur. Burası çizgi ise burası da çizgi olur. Aa, bakın bu üçgende bir ikizkenar üçgen oldu. Hadi bu ikizkenar üçgenlerin canına okuyalım arkadaşlar. Şu ikizkenarlığı kullanacağım. Bu açı 35 derece ise şurası da 35 derece. Şimdi de bu ikizkenarlığı kullanalım. Burası alfa ise şurası da alfa. İki tane iç açıyı görüyor musun? Hemen iki iç bir dışı yapıştır. 35 ile 35'i toplarsam bana kimi verecek? Tabii ki alfayı. Bu durumda alfa 70 derece olur. Dördüncü örnek. Bakın burada AD doğru parçasının iki tane görevi var. Hem açıortay hem de yükseklik. O zaman aklımıza ne geliyor? Tabii ki ikizkenar üçgen. Başka bir deyişle yaki.
Unutmayın diye bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Bir doğru parçası yükseklik, açıortay, kenarortay özelliklerinden iki tanesini taşıyorsa hemen bu doğru parçasını içine alan bir ikizkenar üçgen çiziyorsunuz. Başka bir deyişle yakiyi tamamlıyorsunuz. Anlaştık mı? Bakıyorum açıortayım var mı? Var. Yüksekliğim var mı? O da var. Peki kimler yok? Kenarortay yok, ikizkenarlık yok. Hadi onları çizip yakiyi tamamlayalım. Bunun için BD doğru parçasını sağ tarafa bir miktar uzatmak yeterli olacaktır. Al sana kenar ortay, al sana ikizkenarlık. Burası 6 ise şurası da 6. Bakın bunun tamamı 10. Şurası 6 olduğuna göre buraya 4 kalır. Şimdi bu üçgene dikkat edelim arkadaşlar. Bakın E noktası orta nokta. D noktası da orta nokta. Bu durumda ED doğru parçası orta taban olmaz mı? Tabii ki olur. Orta taban büyük tabanın yarısı olduğuna göre x eşittir 4 bölü 2 yani 2 olacaktır. Beşinci örneğe geldiğimizde elimizde bir tane katlama sorusu var. Peki katlama sorularında ilk adım neydi arkadaşlar? Katlanmış şekli eski haline geri getiriyoruz. Hadi katlanmış kısımları yani sarı kısımları geri açalım. Evet, evet. Şurayı da açıyorum arkadaşlar. Evet, evet. Peki katlama sorularının en önemli cümlesi neydi? Katlama çizgisi daima simetri eksenidir. Bakın burada KL doğru parçasıyla D doğru parçası katlama çizgileri olduğundan bunlar birer simetri eksenidir. Simetri ekseninin sağında ve solunda kalan şeyler birbirinin aynısı olacağından bu uzunluklar eşittir, şu uzunluklar eşittir, bu açılar eşittir. Aa, yaki oluştu, o halde bu açı 90 derece. Burada da bu parçalar eşittir, şu parçalar eşittir, bu açılar eşittir. Yine yakiden dolayı burası 90 derece olur. Bakın çevre BL yani turuncu üçgenin çevresi 10 birim olarak verilmiş. Bunun için ben bu uzunluğa A diyeceğim. Şurası da A. Şu uzunluğa B dersem burası da B. Şurası da C olsun. A artı B artı C 10 birim olarak verilmiş. Aa arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bu uzunluk da A artı B artı C. O halde burası da 10 birim olacak. Bize sorulan D noktasıyla K noktası arasındaki uzaklık. Bakın D noktası orta nokta, K noktası da orta nokta. Ortadan ortaya çizilen doğru parçası bir orta tabandır değil mi? Bu durumda kırmızı doğru parçası en büyük üçgenin bir orta tabanı olur. Orta taban büyük tabanın yarısı olduğundan kırmızının uzunluğu onun yarısı yani 5 birim olacaktır. Ve geldik bu konunun son örneğine. Beyza zemine doğu batı doğrultusunda bulunan A ve B noktalarını işaretledikten sonra bu noktaların tam ortasında durarak kuzeydeki bir C noktasına kadar yürüyor. Beyza A ile B noktalarının tam ortasında durduğuna göre bu parçalar birbirine eşittir. Ve Beyza kızımız bu kırmızı noktadan kuzeyde bulunan bir C noktasına kadar yürüyor. Arkadaşlar doğu batı doğrultusuyla kuzey yönü birbirine dik olduğundan bu açının ölçüsü 90 derecedir değil mi?
Daha sonra tekrar eski konumuna geri dönerek, yani bu kırmızı noktaya geri dönerek AB uzunluğu küçük BD uzunluğu olmak üzere batıdaki bir D noktasına kadar yürüyor. Şimdi biz şunu merak etmeliyiz. Acaba bu D noktası nerede? Bakın bir kere batıda olduğu kesin. O halde kırmızı noktanın solunda olacak. Peki kırmızı noktayla A arasında mı yoksa A'nın solunda mı olacak? Bakın burada bir bilgi var. AB uzunluğu küçük BD uzunluğu. O halde bu bilgiden anlıyoruz ki D noktası kesinlikle A'nın solunda oldu mu? Oldu. Bakın bu uzunluklar eşitmiş. Yani AD uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşitmiş. Bu doğru parçalar da birbirine dikmiş. BC doğru parçasıyla CD doğru parçası birbirine dikmiş. BDC açısının ölçüsünü, yani bu açının ölçüsünü hesaplayacağız. Artık çözüm aşamasına geçebiliriz. Bakın burada eksik bir yaki var. Kenar ortayımız var mı? Var. Yüksekliğimiz var mı? O da var. Peki kimler yok? İkizkenarlığımız ve açı ortayımız yok. Hadi onları da tamamlayıp yakiyi oluşturalım. Al sana ikizkenarlık, yani burası yılansa şurası da yılan. Al sana açıortay. Aa, en büyük üçgene bakar mısınız arkadaşlar? En büyük üçgende muhteşem üçlü oluştu. Bakın burası 90, burası yılan, şurası yılan. Aha bu da Atilla Hoca'dan. Ve böylelikle bu üçgen de bir eşkenar üçgen oldu. O halde bu açının ölçüsü 60 derecedir. Yine en büyük üçgene bakalım. Bu açı 90, şu açı 60 olduğuna göre bize sorulan açının ölçüsü 30 derecedir. Ve böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda bu konumuzun şimdi sıra sende testini çözeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.